Özenerek yaratmış seni yaradan Allah. Özenerek baştan aşağı donatmış. 40 gün kere maşallah. Baştan aşağı. Aşkından oldum derbeder. Yeter ettin beni yeter. Ay bozar gönüller, sen oynama yine yeter.
Çocuklar çok heves ediyordu zaten. Onların için geldik zaten buraya. Zaten ihtiyacımız da vardı bu pandemi dolayından. Mutluyuz yani. Hem çocuklar mutlu, biz de mutluyuz. Yani Allah inşallah daha güzel günler gösterecek bize. Hep beraber yine buluşacağız. Bunun tadını çıkaracağız birlikte. Ama ne yapalım şimdi, devletimizin dediği gibi hem süreçte hem insanlarla uzak durmaya çalışıyoruz. Kendimizi koruyoruz. Bu arada bunları değerlendiriyoruz diye.
Zaten benim en sevdiğim mevsim kış. Karı çok severim. Heyecanlı uyuyamadım hatta. <laughs> Sabaha kadar oturduk babamla. <laughs> Çok güzel yani.